Çok yakışıklı yani. Logolar da yakışmış. He?
Tamamen kırtasiyede kullanılacak başkanım zaten.
Tamamen kırtasiyede.
Yani bu alınsın yani.
Cetveli var adamın, e, deftere ihtiyacı var.
Evet.
Silgiye, kaleme, istediği kalem alsın, istediği silgiyi alsın.
Market
yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılında e, belediyemiz ve Hagiyat e, işbirliğiyle eğitime destek e, kampanyası çerçevesinde iki yüz yirmi beş öğrencimize okullarımızın, yani ilçe milli eğitimimizin koordinasyonunda okullarımızın belirlediği e, öğrencilerimize eğitime destek paketi altında e, Vizyon Kırtasiye'nin, Kitabevi'nin e, yine destekleriyle e, eğitim destek çeki kendilerine e, hazırlamış olduk. E, bu şekilde bize destek olan, başta Hagiyat olmak üzere hayırseverlerimize, bir koordinasyonda e, emek veren İlçe Milli Eğitim Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Tüm öğrencilerimize e, hayırlı, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Hacılarımız, hayır, hayırseverlerimizle e, anılan, hayırseverlerle bilinen, belediyemizin de eğitime her daim e, katkılarıyla bilinen bir ilçe olması hasebiyle de bu yılda böyle bir etkinliği, böyle bir faaliyeti yapmış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah kıyafet noktasında da yine öğrencilerimize desteklerimiz olacak. Buradan da bütün öğrencilerimize, eğitim camiamıza da tekrardan hayırlı olsun diyorum.
Bulgur alıyorum. Adamın çocuk bezine ihtiyacı var. Ben de Hagiyat Başkanı olarak bu anlamlı projede yer almaktan e, ciddi anlamda keyif ve mutluluk aldığımı dile getirmek istiyorum. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu anlamlı projede yola çıkarken bize beraber, iş adamlarıyla beraber bu sosyal sorumluluk projesi kapsamında verdiği destekten ötürü. Ama ben şuna inanıyorum, çocuklarımız geleceğimize en büyük yatırımlarımız. Bizim de onların eğitim hayatında gelecekle ilgili bir katkı sunmak için organize olmuş olan bu proje kapsamında bir nebze de olsa yanlarında olduğumuzu hissettirmek bize en büyük mutluluğu veriyor. Aynı zamanda bu proje kapsamında destek veren Hagiyat'taki iş adamlarımıza, gurur duyduğumuz, şehrimize katma değer sağlayan çok gizli kahraman iş adamlarımız var. Onlara da Allah hayırlarını kabul etsin. İnşallah ileriki dönemde yapacağımız projelerde de sağlayacakları katkılarla beraber ilçemizi çok daha iyi noktaya getireceğimize inancımız tamdır. Ben bu vesileyle inşallah yeni dönemde öğrencilerimize, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Projemiz hayırlara vesile olsun. Teşekkür ederim.
projesi etiket ve şey olarak
Tamam. Müdürüme bunları teslim ediyoruz.
Evet.
Şöylece okullarımıza ulaştırılmak üzere. Sonra ben ne zaman?
İş adamları neden yapmıyor diye ben.
Geçen
Öğrencisi var. Bakıyorsun evde bir önceki senede mesela benim oğlan sadece defter üç dörde giden onu aldık. Resim defterini aldık. Tamam. Bitti. Sulu boya var, pastel var, hepsi var.
yani var.
Neticede.